Şimdi Otokar standındayız. Otokar standında Arma iki aracı üzerine yüz beşlik bir top monte edilmiş vaziyette, gördüğümüz gibi Arma iki aracı. Otokar standında Arma sekiz çarpı sekiz aracının lastik tekerlekli zırhlı aracın yanındayız. Üzerinde Mızrak otuz silah sistemi monte edilmiş vaziyette. Otokar çeşitli araçların üzerlerine, zırhlı araçların üzerine birçok silah sistemi monte etmiş. Bu, bu İDEF fuarında bunu oldukça görüyoruz. Bu Arma sekiz çarpı sekizin üzerinde Mızrak otuz silah sistemi varken bu Arma altı çarpı altı zırhlı aracın üzerinde ise Mızrak yirmi beş silah sistemi konmuş.
Ön taraf bitirdi yani. Geçti.